Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı kolay, ajurlu, zikzaklı bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Bu modeli dilediğiniz örgü çeşitlerinizde kullanabilirsiniz. Kendinize yelek, bebeklerinize yelek, atkı, bere, şal, battaniye gibi bir sürü proje, projelerinizde değerlendirebilirsiniz. Burası modelimin ön yüzü. Burası ise modelimin arka yüzü. Modelimin ilmek katları on bir ve on birin katları artı dört ilmek en sona ekliyoruz. Bu modeli yaparken üç numara şiş kullandım ve orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. Modeli herhangi bir lastik ve haroşa üzerine kurmanıza gerek yok. Direkt başlayabilirsiniz. Modelimiz e, örgümüzün ön yüzünde kuruluyor ve ben ön yüzüne geçebilmek için bir sıra ters örgümü ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Bu şekilde iki taneyi birlikte sola doğru kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm. Kesmiş olduğum ilmekle beraber, yani arttırma ilmeğimi yaptıktan sonra toplamda altı tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Böylece bir modelimiz bitmiş oldu. İkinci modele geçiyoruz. Bir doluyorum. İki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doluyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum tekrar. Kesmiş olduğum ilmekle beraber sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir doluyorum ve bir sonraki modele de aynı şekilde devam edecektim. Geçecek olsaydım eğer bir sonraki modele, artırmadan sonra iki ters tekrar kesme işlemine geçecektim. Burada ben modeli bitirdiğim için iki tane tersimi yaptım ve bu da benim kenar ilmeğim. Toplamda üç tane ilmeğimi ters örmüş oldum. Modelimin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. İlmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Dolama yapmış olduğum ilmeklerimi de hepsini ters örüyorum. İşlemi sadece ön yüzünde yapıyoruz.
Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. Burada bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sağa doğru bir kesim yaptım. Arada üç ilmek düz ördüm. Şimdi sola doğru bir kesim yapıyorum. Pardon, sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Aradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim. Ara ilmeklerimi toplamda dört ilmek oluyor. Arada üç tane var. Bununla beraber dört ilmek oldu. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmeğimi ters ördüm. Modelimin arka yüzüne geçtim. Model oldukça bir kolay, kolay bir model, kendini tekrar ediyor. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Modelimin ön yüzüne geldim tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters, iki ilmek düz. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Arada bir tane düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Geride toplamda üç tane ilmeğim kalmış oldu. Bir doladım, iki ilmek düz ördüm. iki ilmek ters ördüm. iki ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim, bir ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesim. Toplamda ilmek sayım üçe düştü buradaki düzlerim. Bir doladım, iki düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmek ters ördüm çıkışta. Modelimin arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimin tamamını ters örgü örüyorum.
Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. üç ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Şimdi burada üç tane ilmeğimiz kaldı. Ortadaki düzümüzü ön şöyle öndeki ilmekle yerini değiştirdim ve burada üç tane ilmeğimi birlikte tek seferde ördüm. Bir doladım, üç ilmek düz ördüm. iki ilmek ters, üç ilmek düz, bir doladım. iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek burada üç tane ilmeği birlikte düz ördüm. Bir doladım, üç ilmek düz ördüm. üç ilmek ters, kenar ilmeğim dahil buna. Modelimin arka yüzüne ve son sırasına geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Modelimizin son sırasındayız. Evet arkadaşlar, modeli bir kere bitirmiş olduk. Modeli tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Birinci sırada ne yaptıysak şimdi tekrar aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. Modelimin birinci sırasında ikinci tekrarın birinci sırasındayım. Bir kere daha beraber modeli hatırlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. Tıpkı birinci sırada yaptığımızın aynısı. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. Toplamda kesme işlemi dahil altı ilmek düz ördüm. iki ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, iki ilmek ters. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım.
Aradaki düzlerimi örüyorum. Son iki tane kalasıya kadar. İki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Bir doladım. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmek ters ördüm. Arka yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimizin tamamını ters örgü olarak örüyoruz. Modeli bir defa kurduktan sonra çok rahat kafanızda oturacaktır. Kafanız hiç karışmadan örebilirsiniz bu modeli arkadaşlar. Sürekli kendini tekrar ediyor. Yani sekiz sırada bir kendini tekrar eden bir model. Modelimi bitirdim arkadaşlar. Eğer kafanız karışırsa modeli üçüncü sıradan itibaren modelin ön yüzüne kadar sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Model zaten oturdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Modelimin bitmiş halini bir kere daha sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bir kere daha karşınızda. Yapılışı kolay, her şeye çok yakışan çok güzel bir model. İnce ip kullanırsanız eğer bayan yeleklerine de harika olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.